Ben Otağalı köyünden Abbas Alataş. Bu damal için söyleyeceğim türküyü bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz dönemlerinde bestelemiştirim.
Evet.
Şimdi ben söyleyeceğim, sizler dinleyeceksiniz. Sayın Sevderen arkadaşlar, size çok teşekkür ederim.
Damal.
Hakan Altınarık, Aziz Altınarık, gene Akın Altınarık, sizlere de teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz.
Evet. E,
Tamam.
Nasıl methedeyim kazanda malı, ne esnafı belli ne de hamalı. Her daim anarız Mustafa Kemal'ı. Nasıl methedeyim damal ben seni, damal ben seni. Damalın taksisi ağaçtan kızak, yeri yok ki destana yazak. Zengini fakiri yakıyor tezek, nasıl methedeyim damal ben seni, damal ben seni. Bu sene gezdim çok bir yerini, bir tek kasabı var bir de fırını. Sayamadım topalını körünü, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni. Kaymakam bey makamında oturur, köylü fakir ayağına getirir. Fon yardımı zengin alır bitirir, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni. Oturduğu yerde karar veriyor, fakir alayıp zengin gülüyor. Fon yardımı her isteyen alıyor, nasıl methedeyim damal ben seni, damal ben seni. doksan yedide bol dağıttı odunu, zengin alır belli olmaz kuturu. Fakir isteyince çeker satırı, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni. doksan sekizde bol dağıttı parayı, hiçbir kaymakamla düzemedim arayı. Dilekçe verdim bekliyorum sırayı, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni. Fon yardımı için verdim dilekçe, az kalsın koluma vura kelepçe. Fakir için açılmıyor çekmece, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni.
Dinle sözlerimi ibret al Ozan Abbas'tan, Ardahan vilayet seçtik ayırdık Kars'tan. Fakir yardım bekler kaymakam bey sizden, nasıl methedeyim kazan ben seni, kazan ben seni.